Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk kıymasından sac kavurma tarifi hazırladım. Üstelik hem çok ekonomik hem de çok lezzetli. Dilerseniz buyurun yapımına geçelim. Bunun için ben sacımı ocağıma aldım. üç yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. bir adet soğanımı ince küpler halinde kesip pembeleşinceye kadar kavurmaya bırakıyorum. Evet, soğanlarım kavruldu. Ardından tavuk kıymamı da içerisine ekliyorum. Ben burada yedi yüz elli gram tavuk kıyması kullandım. Evet, güzel bir şekilde soğanımla birlikte kavurmaya bırakacağım. İster kahvaltıya ister pilavın yanına gerçekten çok şahane oluyor. Biz severek tükettik. Kesinlikle denemeye değer bir tarif. Eminim ki sizler de denedikten sonra çok seveceksiniz. Evet, güzel bir şekilde kavruldu. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Rengi dönmeye başladıktan sonra üç adet yeşil biberimi ince şekilde doğrayıp içerisine ekliyorum. Tavuklarımla birlikte biberimi de rengi dönünceye kadar kavurmaya bırakalım. Eğer sizler de ağzına böyle bir kapak kapatırsanız daha çabuk sonuç almış olursunuz. Evet, biberlerimin rengi de döndü. Güzel bir şekilde kavruldu. Ardından bir adet küp küp doğradığım domatesimi de içerisine ekliyorum. Domateslerim de suyunu salıncaya kadar tekrar kavurmaya bırakıyorum.
Evet, domateslerim de gayet güzel bir şekilde kavruldu. Suyunu saldı. Tekrar bir karıştırmak istiyorum. Ardından baharatlarımı ekliyorum. Toz pul biber, karabiber, tuz ve pul biber ekledim. Siz baharat miktarını damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Ben her birinden birer çay kaşığı ekledim. Ben içerisine su kullanmadım. Domatesim sulandığı için e, su kullanma ihtiyacı duymadım. Dilerseniz sıcak su da ekleyebilirsiniz. Hem çok ekonomik hem de çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye edebileceğim tariflerden bir tanesi. Evet, benim saç kavurmam hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çok da güzel görünüyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.